Neden Lenormand deste eğitimini almalısın? Kartları enerjisel olarak nasıl arındıracağınızı ve güçlendireceğinizi öğreneceksiniz. Kartlarla kişisel enerjinizi uyumlayarak daha net ve güçlü okumalar yapabileceksiniz. Bu eşsiz destenin arkasındaki tarihi ve derin anlamı keşfedeceksiniz. otuz altı kartın tek tek anlamlarını öğrenip üçlü açılım, dokuzlu açılım ve büyük tablo gibi yöntemlerle pratiğinizi geliştirebileceksiniz. Her adımda rehberlik alarak yeteneğinizi pekiştireceksiniz. Lenormand deste eğitimi sezgilerinizi güçlendirmenin ve hayatınıza yön vermenin etkili bir yolu. Hayatınıza yön verecek bu eğitime katılmak için Kutsal Bilgelik Akademisi sayfamızı takip edin. Kartların büyülü dünyası sizi bekliyor.